Çok yoruldum. <laughs> Hey. Burada biri yaşıyor. Hey dostum, uyan. Uyan.
Sen de kimsin?
Ben birinden kaçıyorum. Gözleri beyaz.
Aman tanrım. Olamaz.
Çok acıktım. Yemek verir misin biraz?
Aç. Gel depoya götüreyim seni. Biraz yemek ye.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, bir şey değil.
Biftek, biftek, evet biftek biraz. Ham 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 ham. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hadi gidip yatalım.
Senin için bir yatak getireyim.
Aa, yatağım var. Hadi yatalım. Evin çok sıcakmış.
Evet, bu lavları bulduktan sonra gerçekten sıcak bir de ocaklarım vardı.
Hadi yatalım. <clears throat> Günaydın dostum.
Günaydın kardeşim. Aç mısın?
Hayır, aç değilim. Dışarıda gezelim mi?
Gezelim hadi gidelim.
Hey zombi. Öl pislik.
Aman tanrım, zombiler. Öldürelim şunları.
Nasıl biriydi?
Hadi gel.
Biliyor musun? Gözleri vardı. Beyazdı. Çatımda gözüktü bir anda.
Aman tanrım.
Sonra çatımda gözükürken böyle bir anda kayboldu ortadan ve evimin altına gittiğimde bir yazı gördüm.
Ne vardı?
Ve çok değişikti yazı. Gerçekten çok değişikti. Hey! Aa, düştüm.
Aman tanrım. Ah, acıdı ayaklarım.
Burada bir tabela var.
Artık ikimiz de ölüsün.
Artık ikiniz de ölüsünüz.
Beni nasıl bir işe soktun sen?